Ah!
Devam, devam. Devam. Acele gidiyorsun, gel.
Ya bir işligimi değiştirmediniz bana ya. 5 dakika bak hala.
Var var.
Benim menajerime bak, daha ben mola istiyorum, benim menajerim istemiyor. Bak.
O da Mustafa ne diyorsun? 5 dakika sonra. 5 dakika sonra değişeceğim.
5 dakika gel.
Hadi. Peki bu tarzı kim?
Ha ben kıyafet mi?
Mesela evet, kıyafet.
Tamamen kendim ama tabii çok sevdiğim bir kardeşim var, Hakan. Markasının ismini de bilmiyorum ama söylemiyorum.
Markayı söyleme, yasak şekerim.
Tam marka.
Bırak beni, rica ediyorum ya.
Hakan benim kardeşim. He, bak orada diyelim. Düetler mi yapacağız? Tamam. Hakan'a çok teşekkür ediyorum. İzmir'de bir kardeşim.
Ha.
Benim için özel. Şunları düşünebiliyor musun? Kaç tane kadın, bayan, çalışan. Bunlar hep işlemesen biliyorsun.
Helal olsun.
Bütün şu an ceketlerim, kıyafetlerim hep özel böyle.
Helal olsun. Eline sağlık Hakan.
Saçımı dersen bak.
Evet. Kim mesela?
Kız sen Sevil.
Çocukların karar veriyor mu? Mesela dinler misin çocukları?
Dinlerim.
Ha.
Kesinlikle.
Derler mi mesela? Baba şu ceketi giy, bu saçı yap.
Kızlarımı bir defa kesinlikle dinlerim. Kızlarım göz bebeğim.
Ne? Dur.
Ha bak bravo. Şimdi Sevil ne diyor biliyor musun?
O da güzeldi.
Ya dedi ben şimdi seni çekemiyorum. Baktım böyle yaptı ha. Dedi saçlarını çok güzel takma yapmışsın. Ne diyorsun kız sen dedim. Gel hele buraya. Tut bakayım elinden dedim. Tut. Çek bakayım hele dedim. Çek dedim.
Peki pandemide sıfıra vurdurdun diye mi?
Sıfır. Tabii ben çok usturaya vurdum, sıfıra vurdum.
Ha, maşallah.
Sonra da ne çıktı biliyor musun pandemide?
Saç fışkırıyor adamın şuradan neredeyse.
Konser falan yoktu ya. Bu arka tarafların böyle bizim Güneydoğu'da tas koyarlardı çocuklar.
Tek kaş. Ha bakayım, bakayım. Bunu yapan kim şimdi?
Mustafa. Ya Mustafa.
Ay Mustafa'ma bak ya, bak.
<laughs>
Ha.
Ne kadar değişiyor biliyor musun ya?
Ya tabii yine değişti çocuk. Onun için dedim.
2 senede ne kadar değişiyor diyor.
Yani.
He, ben yaptım tabii tabii. Buyur beyefendi bak.
Bakayım bak, izliyorsunuz.
Bu ilk darbe kendim için.
Ben de onunkini kesmiştim ya.
Ha.
Şöyle.
Oo, direkt ortadan Mustafa.
Tabii tabii ya.
Helal olsun Mustafa sana.
Bak bak bak.
Ne zamandır ben bu saçımı kesmemişim biliyor musun böyle?
Hoppa. Buyur ya.
Mustafa 10 sene var değil mi?
Evet.
Tabii 10 sene net var.
Bak bu Ekrem Arın için.
Bak tam ortadan bak.
Bak bak Ekrem Arın için. Onların da saçını kes.
Yani herkes için intikam mı var?
Herkes için.
<laughs> Peki.
Onların saçını kesiyorum ya.
Bu iki.
Aa gitti sen. Aa gitti.
Bu Ömer için.
Bu Ömer için. Bak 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 bak.
Aa.
Bak bak bak. Alçak seni bak.
Çünkü küçükken ben bunları hep böyle tıraş ediyordum. Yalan değil yani.
Doğru yani. Gerçekten öyle.
Hepsini.
Ha, Ali Yuşa'nın küçüklüğü için
Tabii.
Ali
bu.
Yani normal halleri için.
için.
Doğru. Bir de Ali Yuşa vardı. Veysel Efe.
Veysel Efe de dur baba sıra geliyor, dur daha saç
Ha.
Sıra gelecek.
bol,
<laughs>
Hani kim?
isim bol, kardeş bol çok şükür.
Ay yavrum evladım ya.
Kaç tane oldu şimdi saydıkların?
Kaç tane oldu sen?
Kimi saymadın?
Ben Ali Yuşa, Veysel Efe'yi saymadım, Ekrem'i saydım,
Baksana yakışıklı. Maşallah çocuğum.
Ömer'i saydın mı?
Ömer'i saydım, İzzet'i saydım.
İzzet'i saymadın. Hadi vur.
Ya ben devam ediyorum, ben artık yok yok.
Kes artık. Ama sakalımı kesme. Sakalımı kesmek istemiyorum.
Sakalım güzel zaten.
Biz şimdi şu an siz bana bir ayna vermen lazım. Evdeyiz. Çocuklar bir ayna verin hele. Şurada bak. Hı? Vallahi Ana bakar mısın ya? Ama Mustafa çok değişik bir tarz da oldu ha iş.
Ben diyorum baba sana yakışacak diyorum bu saç.
Bak ya.
Sen beni dinlemiyorsun.
Ulan alçak. Hem intikam hem de yakışacak ayağına beni kandırdın zaten.
Ama yakışıyor. Yakışmasa ben böyle şeyler söylemem. Oo.
Ay, bir dakika.
Tipli oldu.
Ayna ama aynaya dikkat ettiniz mi? Dedim ki bu aynayı kim verdi oğlum eline?
Bir de gide ona bu anne kim verdi ve süslü müslü bir ayna.
Senin kız verdi, kızlar mı verdi, kızlarım verdi diyor.
<laughs> Dedim getireyim oradan bir ayna, gittiler bunu getirdiler. Ya baktım ya çok bir değişik bir tarz oldu.
Ya.
Kendimle oynuyordum yani. Sonra ama bunu da artık değişmem.
Pandemide.
Bunu asla değişmem.
Sevdim.
Siz saçımı sıfır buradan.
Boyamıyorsun da sakalını, iyi oldu.
Hiç hiç yok hayır ne ya ben.
İyi güzel. Vallahi güzel. Tarz.
Ya ne gerek var artık ben bu saatten sonra.
Tarz bence de. Sana bir şey söyleyeyim mi? O sıfıra vurdurduğun kafa yapın güzel olduğu için vallahi güzel olmuş.
Ya Sevil saçımı çekiyor.
Kötü değil.
Ya inanamadım diyor.
Ben mi? Sevil niye çekiyorsun adamın saçını sen? Biz programı almadan kontrol edin.
Takma diyor. Takma mı diyor. <laughs> Ne olmuş sana abi diyor bana.
Benim post işlerimi sakın kontrol etme. <laughs> Elinde kal. <laughs> Bir şarkı, bir şarkı. Hadi bir şarkı.
Bir şarkı peki.